Fenerbahçe'de kongre üyeleri konuşuyor yayınımıza hoş geldiniz. 5 soru 5 cevap ile yayınımıza hemen başlıyoruz. Olağanüstü kongreye gidilmesini tetikleyen temel neden sizce futboldaki başarısızlık mı, yoksa daha derin, yönetimsel bir güven bunalımı mı?
Olağanüstü genel kurula gidilmesinin bence temel sebebi Fenerbahçe yönetiminin taraftar üzerindeki meşruiyetini kaybetmiş olduğunu düşünüyorum. Bu sebepten dolayı gidildiğini düşünüyorum. Bu büyük kırılma ve güven kaybı artık tahammül edilemez bir noktaya gelmişti. Biz de gittik, imzalarımızı verdik. Bu tepki onur kırıcı değil, bana göre yapıcı bir tepkidir.
Bir başkan adayının vaatlerinde, sizin için en önemli ve inandırıcı olması gereken unsur nedir? Finansal taahhütler mi, sportif projeler mi, yoksa liderlik vizyonu mu?
Benim için başkanın vaatlerinden ziyade başkanın duruşu önemlidir. Çünkü herkes çıkar 40-50 tane şey söyler. Ama ve lakin ortaya bir sonuç çıkmaz. Yani bunları yaşadık, gördük. O sebepten dolayı Fenerbahçe Başkanı gözü kara olmalı benim gözümde. Geri adım atmamalı. Çünkü bu görev 25-30 milyonluk bir camianın liderliği söz konusu. Çekingen bir yapıyla bu kulübün yöneteceğini düşünmüyorum ben şahsen.
Seçilecek başkandan, ilk 100 gününde atmasını beklediğiniz en acil ve en önemli 3 adım ne olurdu?
Haftada 2-3 gün bir yöneticinin sabah çıkıp sabah 8'de TFF binasına girip akşam üzeri 16'da çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu sadece sembolik değil, bu Fenerbahçe yönetiminin ne kadar aktif olduğunu bize de hissettirir, rakiplerine de hissettirir. VIP tribünün kaldırılmasını düşünüyorum. Kaldırılması gerektiğine inanıyorum. Biz artık daha canlı bir taraftar istiyoruz. Ayrıca benim de arkadaşlarımın da muzdarip olduğu bir konu, kongre üyelik ücretlerinin biraz daha çekilmesi. Çünkü biz halkın takımıyız. Bu sebepten dolayı fiyatların daha cazip, daha halka yanaşır bir şekilde olması gerektiğini düşünüyorum.
Bir kongre üyesi olarak, kulübün mali tablolarının size yeterince şeffaf ve anlaşılır bir şekilde sunulduğunu düşünüyor musunuz?
Doğrusu ben ekonomi uzmanı değilim ama bilgim de dar değildir. Fenerbahçe'nin ben şeffaf olduğunu düşünmüyorum. Daha geçenlerde Fenerbahçe'nin %4.8'lik hissesi satıldı ve bunun kime satıldığı açıklanmadı. Bu taraftar üzerinde de, kongre üyeleri üzerinde de bir endişe yaratıyor Fenerbahçe kulübünün geleceğiyle ilgili. Bu sebepten dolayı daha şeffaf olunması gerektiğine inanıyorum.
Gelecek 5 yıl içinde Fenerbahçe futbol takımını nerede görmek istersiniz? Sadece Türkiye'de şampiyon olan bir takım mı, yoksa Avrupa'da da istikrarlı bir şekilde rekabet eden bir yapı mı? Bu hedefe ulaşmak için hangi vizyon daha uygun?
Fenerbahçe ile ilgili 5 yıllık bir plan yapılacaksa bunun ilk senesi Süper Lig şampiyonluğu en elzem olanıdır. Daha sonraki seneler Şampiyonlar Ligi hedeflenmelidir ama bu hedefler yapılırken kulübün finansal yapısı bozulmadan yapılmalıdır. Çünkü finansal yapının bir sene bozulması bizi 2-3 sene geriye atabilir. O yüzden temkinli olacak bir yönetim gelmesi gerekir. Temkinli hareket edecek bir yönetici başkan olması gerekir diye düşünüyorum.
Değerli kongre üyemize düşünceleri için teşekkür ederiz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.